Merhaba arkadaşlar. Aksaklık çıktı. O yüzden videom gitti. Devam asıl gitmedi.
Gitti gitti.
Oradan devam edeceğim. Devam. Turnuvaya girelim bir.
Arkadaşlar kötü bir haberimiz var. Maalesef ben Mobizen'den şifremi unuttum.
Ha.
Onun için arkadaşlar yeni bir kanal kuruyorum. Yani önce kanalım kapandı.
Kapattılar. <laughs>
Aboneliklerim isteyen aboneliğim şey yapabilir, kapatabilir. Videom artık ondan gelmeyecek. Onun yerine yeni bir video kuruyorum.
Videoyu. Video. Video video.
Video!
Video istiyor. <gasps> Yanlışlıkla Yasin'i kadrodan çıkartıyordum. Yasin Öztekin'i. Ama çıkartmayacağım. Ne oldu?
Sol kanatta mı?
Evet. Salos.
Sol kanatta ondan iyi oynayan var mı altın?
Yok.
Yarı pro mu?
Yarı pro mu? Bir git.
Yarı pro mu bu?
Hayır. Adamlara farkı takıyorum lan. <gasps> Dur. Kondisyonu yoktu lan. Unuttum.
Kondisyonu yok diyor.
Heh, kadro. Bütün kondisyonlar 99 oldu. Şimdi rakibi görelim. O gelin.
Bir dakika. Ay geri. Create a password.
Password. Arkadaşlar formamızda 4 yıldız var. Gitti gitti. Paramız gitti. Ben bu turnuva ağacında oynamayacağım. O yüzden altın mücadelesinde oynayacağım. Oo, ilk maçımız Bursaspor'la Türk'le yapıyoruz.
Ah, zaten Mert artık kuruldu.
Heh. Tamam.
Tamam da start Mobizen.
Bursaspor'da Galatasaraylı Sercan Yıldırım'ı vermişiz onlara. Bakın hatta Türk form ay Galatasaray'ın forması bile gözüküyor. Bakın. Bakın. Arkadaşlar durun ben geliyorum. Arkadaşlar döndüm. 2 saattir kapıyı açmayı unuttum.
Ya Mert, habire bizim kapı çalıyor.
Evet. Evet. Evet.
Habire.
Profesyonel işte bakın. Görüyorsunuz. Herkes acemide mi oynuyorsun diyorlar ya. Profesyonel oynuyorum arkadaşlar.
Kim dedi?
İşte diyorlar.
Kim dedi peki?
Diyorlar.
Kim dedi? Kim dedi?
Öyle diyorlar işte ya.
Kim dedi söyleyeyim mi arkadaşlar? Ben dedim. Şaka şaka. Ben demedim.
Hareket yardımcısı.
<laughs> Arkadaşlar şu an Mert'in dans şekli müthiş. Hala hala. Vallahi.
Şimdi Bursaspor kim? Jose var ama hiçbir şeye yaramıyor. Kayıt.
Mesela artık zaten şey gitti.
Ne?
Volkan Şen Fener'de.
Fernando mu?
Fener'de.
Uçine.
Kanka bir de kim Fener'deydi ya?
Ama başka Fener'de olan yok ki.
Vardı ya Bursaspor'da.
Hadi. Hadi be.
Hadi be adam.
Coşkun yakalarsın onu. Hadi be. Yakalarsam. Uçine.
Arkadaşlar ben Redstone modu indirebilirim belki Minecraft'ta. Okul zamanı çekeceğiz.
Çekeceğiz. Çok iyi, aferin Ramos be. Pasını at. Aa, yanlış yere attın. Caner sen de o. Aferin. Caner. Caner. Yasin kaçıyor orada. Yasin. Of Yasin. Yasin. Olmadı. Kaleciye gitti o ya.
Abi. Keşke kaleciye gitmeseydi var ya, o gol olabilirdi.
Evet.
Var ya,
Benim öyle gollerim var. Hatta onların hepsini tekrar ediyorum.
onlardan benim daha çok var ama. Öyle.
Berat hiç görmedin ki oğlum gollerim sen. Benim bir tane rövaşata golüm var.
Sanki benim yok Mert ya. Önceden oynarken profesyonelliğimi unuttun herhalde. Çok profesyoneldim ya önceden.
Hı hı.
Ya bir git ya. Bunun şey hareket ettirme şey çok küçük.
Hı hı, küçük.
Benimki daha büyük.
Salak sen tablette oynamıyorsun.
Ama bu ne?
Salak o küçük.
Aa benim ekranım daha büyük.
Hayır benimki daha büyük. O yüzden küçük gösteriyor.
<laughs>
Ay Muslera kendi kalesine ne yapıyorsun lan? Kendi kalesine gol atıyordu.
Arkadaşlar profesyonel golcüler çoğunlukla kolay goller yiyor.
Az önce yiyordum mesela. Kendi kaleme atıyordum.
Aynen. Volkan'ın da öyle yediği kötü böyle kolay gol var. Muslera'nın da bir tane var. Tabii benim bildiğim bir tane var. Hani kanka bir bak. Hani şöyle topu alayım derken şuradan böyle kaydı ya.
He.
Ama onu Volkan tutardı.
Evet. Hadi Ramos sen de o. Of ya.
Arkadaşlar bilen var mı bilmiyorum ama YouTube'a yazsın. Volkan'ın Ronaldo'nun penaltısını kurtaran Volkan yazsın, çıkıyor.
Ama Ama orada şans tek köşeyi bildi. Arkadaşlar. Bence orada hiçbir şey yapmadı. Tek köşeyi bildi.
Arkadaşlar siz bize abi demeyin.
Çünkü
10 yaşındayız. Abi anlatmak çok kötü bir şey. Bana bir tane videomda yorumlara yazmışlar. Abi bu kadar güzel map'i nasıl buldun diye. Bir baktım çocuk 13 yaşında. Çocuk benden büyük. Bana bize abi yaz, bize <laughs>
biz de gülmekten öldük. Of.
Arkadaşlar burçlarımızı sorarsanız Mert'in burcu kova. Mert balık.
12 balık.
Balık, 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 balık.
Balık, balık. Kaleki. <laughs> Ama hiç balığı sevmiyor mu? Seviyor mu?
Bayılıyorum balık yemeye.
He. Ben de.
Arkadaşlar Mert kova ya. Mert'in içine su koymuşlar. Beni de Mert o suya bırakmışlar. <laughs> Ne hayal gücü aman ne hayal gücü.
Hadi Boateng sen de o.
Ne diyorsun lan?
Ya Boateng.
Bu tekne.
Adamın ismi Boateng, kapıyı kapat. <laughs> Yasin pas Yamos. Arkadaşlar kapı.
Ay. Oh, vurdum kendimi buraya be.
Susun, videom bozuldu.
Açık mı video?
Evet, şaka.
Özür dilerim arkadaşlar.
Şaka yaptım lan.
Açık. <laughs> Özür dilerim arkadaşlar.
<laughs> Ben kapattım zannetmiştim.
<laughs>
Arkadaşlar pardon, kapıyı aç. Ay, kapı nereden çıktı?
Ya ne kapısı ya? Oyun oynuyordun.
Oyun oynamıyordum. Yapma Berat ya.
Tamam yapma.
Zaten senin yüzünden kulağım acıyor. Aferin Yasin be.
Videoda şiddet. Videoda şiddet. Oh.
Hadi be, su yok.
Arkadaşlar bizim Minecraft Survivor videomuz gelecek.
Kayıp ada gibi.
Ne?
Kayıp ada.
Yok ne kayıp adası. Map indireceğiz. Oradan oyun oynayacağız. Mesela Stranded Deep. Onun map'ini ben biliyorum nerede bulabileceğimi. Onu oynayacağız.
O ne?
Hani Stranded Deep diye bir tane oyun var ya, Stranded.
Ha.
İşte onun map'ini ben biliyorum. Çok güzel. Onu yaparız.
Almışlara aferin. Dik. Aferin.
Arkadaşlar, Berat bana bir şey diyecek galiba. Durun. Ya durduracağım da. Evet. İlk kere bir girdik yanlışlıkla. Of Semikaya. Senin yerine direkt Savic girsin. Çünkü çok yorulmuşsun oğlum. O yüzden mi yoksa koşamıyordun? Hadi. Hadi Boateng.
Of, gol var, gol gol. <laughs>
Yıldırım. Hatta Galatasaray'ın oyuncusu kendi Muslera adam takımına attı.
Galatasaray'la mı maç yapıyor?
Hayır.
Kim attı golü?
Sercan Yıldırım.
<laughs> Ama
Hatta son dakikalarda bir gol atmam lazım. Onu ben yapıyorum arkadaşlar. Hiçbir yerden açmıyorum.
şimdi de ben yapıyorum.
Bela sen çok kötü yapıyorsun.
Tat tat tat. <laughs> Tamam tamam.
Berat yapma. Oh. Oh.
<clears throat>
Hayır. No.
Ne yapıyorsun Mert?
Maç bitti arkadaşlar. Yenildik. İlk başta yenildik.
Seni
Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
özellikle abone olun arkadaşlar.
<laughs>
Özellikle hani.
Bay bay.